Sosyal medyada çok sayıda tepki alan Ilıcalı, Batuhan Karacakaya'nın annesi, Nagihan Karadere'nin paylaşımı ve Adem Kılıççı'nın resti çekmesinin ardından sonunda sessizliğini bozdu. Ilıcalı, Nisa'nın şampiyonluğunun ardından gündemde olan tartışmaların ardından flash bir açıklama yaptı. Sansürsüz Futbol isimli programa konuşan Ilıcalı, şunları dile getirdi. O kazanmış bu kazanmış, bir kere bizi ilgilendiren bir konu değil bu. Oylamayı notere emanet etmişiz, seyirci de oyluyor, kazanıyor. Bence mükemmel bir sistem dedi. Ilıcalı, Survivor bir atletizm yarışması değildir. Her sene söyledim bunu. yüzde ellisi ada hayatıdır, yüzde ellisi de performanstır diye konuştu. Adem, Nagihan, Batuhan, bunlar zaten çok oy aldı. Bu arkadaşlarımızın hiçbiri başarısız değil ki. Nisa niye kazandı, seyirci çok sevmiş. Canlı yayın yapıyorum. Nisa yağıyor. Ben okuyamadım o gün. Zaten kimin kazanacağını anlamıyor musun? Bu kız bir şekilde insanların gönlünü kazanmış. Issız bir adada bir kız, içi dışı tamamen bir. RTÜK Başkan Yardımcısı İbrahim Uslu da bir paylaşım yaptı. Uslu, Twitter hesabından şu açıklamalarda bulundu. Hem gelen tepkiler hem yorumlar hem de şikayetlere bakacak olursak Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmasında yarışma sonuç aşaması veya son finale doğru uygulamaları ile yarışmayı takip edenleri pek de tatmin etmemiş durumda. Birçok açıdan büyük bir tepki var yarışma organizasyonuna.